Verdiğiniz adres burası beyim.
Al bakalım. Ben de kızı fakir zannediyordum.
Bursa'nın en zengin ailesi oturur burada.
Eyvallah.
Buyurun efendim.
Leyla Hanım'ı görmek istiyorum.
Hangi Leyla Hanım efendim?
Leyla Çiçek Hanım'ı.
Ne yapacaksınız?
Doğrayıp kuşbaşı yapacak değilim herhalde.
Lütfen servis kapısından girin efendim. Seni biri arıyor.
Beni mi? Kimmiş o?
Ne bileyim ben? Buyurun.
Gene mi sen? Aha.
İşte Leyla Hanım.
Ey sultanların sultanı, Sabri'nin kalbinde taht kuran güzel! Sizi aşk diyarı İstanbul'a, sevdanızla yanıp tutuşan bir kalbin hasretini dindirmek üzere götürmeye geldim.
Neden İstanbul'a götürüyormuşsunuz?
Onun orasına senin aklın ermez. Sabriciğinin hazırladığı aşk mabedi seni bekliyor.
Beni mi?
Niye?
Orada evlenecekler. Sana hesap vermek mecburiyetinde miyim be?
Elbette.
Ha, yok canım.
Çünkü Leyla benim karım.
Yani o, sen
Evet, yani o, ben evliyiz.
Peki bu hediyeler ne olacak? Buraya kadar havacıva için mi taban teptik? Yahu Sabri senin aşkına milyoner oldu, sen tutmuş.
Milyoner mi?
Aa, milyoner ya!
<laughs> Aman Allah!
Leyla, Leyla'cığım!
Al da başına çal karını. Biraz daha beklese patlardı sanki. Ama kabahatin büyüğü bizim Hazrette. Söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Yeryüzünde güvenilecek tek kadın yoktur derdim de yüzüme bakıp sırıtırdı.